Naltılı'dan herkese merhaba. sekiz Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. dört bin aboneye doğru yola çıktık. Şimdiden de teşekkür ederim. İstanbul'da zorlu bir program var açıkçası. Yine tercihlerin öne çıkacağı bir program. Adana çok sürprizli başladı. İşte Ahmet Çelik Dragon Kingdom'u getiremedi ama yani kötü bindi. Bayağı bir kötü bindi. Hamle hatası falan yaptı. Ayhan Bey'imin nasıl geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Son iki yarışta hiçbir şey yapmamıştı. Sürprizlerle başladı. İnşallah ikinci altılı da daha doğru düzgün bir şekilde ilerler orası da. Ee, İstanbul'da İstanbul Bülteni'ni açıklama kısmına ekleyeceğim. Çok kısa yeni aboneler için e, bültenden bahsedeyim. Hemen arkasından da e, tahminlere geçeyim. Bir yarışlarda az bir süre kalıyor zaten. E, buradaki jokey puanı, jokeyin son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk o koştu koştu rakiplerin gücüne performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı ifade ediyor. Form o koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pistte, hangi şehirdeyse, hangi pist durumundaysa o bu mesafe şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle bir bültenim var. Açıklama kısmına ekleyeceğim. İndirip tüm safkanları inceleyebilirsiniz. Ben sadece kendi tuttuğum safkanlardan bahsedeceğim. İlk şansı iki numaralı. Birinci koşu on beş handikap üç yaşlı İngilizler iki bin sentetik pistte mücadele edecekler. Bu koşuda ilk şansı iki numaralı Firebender'a veriyorum. Son koşudaki altmış altı performansı, iki sıfır altı doksan üç güzel derecesi ve A formuyla gelmesinden dolayı son iki yarışında da Ayhan Kurşun'la start almıştı. Yine aynı biniciyle koşuyor. Ben yarışındaki aksiyonlarını beğendim. Yani uzun mesafede de yapacak gibi gözüküyor. Ben iki numaralı Firebender'ın ilk şansı hak ettiğini düşünüyorum. Uzun mesafe koşmamış olmasına rağmen. İlk ciddi rakip dört numaralı Noble Star. Son üç yarışında da elli altmış civarı performanslar, tüm yarışlarından A'dan B'den düşmezken son uzun yarışında iki sıfır yedilik derecesi var. O da kısada iki sıfır beşlerde bir derece yapmıştı. Uzun tecrübesi olması, son koşusunda da güzel bir şekilde kazanması ve üzerinde şimdi Vedat Abiş'in olmasıyla yine oldukça ciddi şansı olan bir isim dört numaralı Noble Star. Küçük kuponlarda bu iki isimle geçilebilir ama farklı bahis türleri var zaten bu yarışta. Ee, arkalarına beş numarada Harvey Wallbanger son koşusu altmış üç performans aynı derece içerisindeler. Hatta kilodan dolayı Harvey Wallbanger'ın e, hafiften bir önüne geçtiğini de görüyoruz. Daha önce de iki sıfır altı işte kısada. E, A, B, A'dan B'den düşmezken Ali Yıldız'la start alıyor yine. Şanslı bir diğer isim. Son olarak da altı numaralı Green Göl'e en iyi derecelere sahip safkanlardan biri iki sıfır beş on dört gibi. İşte kilo avantajından dolayı bu şekilde oluyor. Bir binici dezavantajı var ama daha önce binmişti. Son koşudaki uzunda da yine iki sıfır altılar içerisinde bir dereceye sahip. Yazıp yazmamayı size bırakıyorum. iki dört yeterli olabilir. Özellikle yedili plase için. beş altıda arkasına önereceğim isimler. İkinci koşu on yedi handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Yine altılı ganyan çok zor bir yarışla başlıyor. Birbirine çok yakın. Sürekli birbirini geçen isimler var. Sadece sıralama önereceğim.
Ama ben artık birinci altılı ganyanı kısmama taraftarıyım. Çünkü Adana'da kıstık üç tane safkanı söylemedim. Yani gel, sadece gelmeyecekler dedim. Gitti Ayhan Bey'im geldi. Yani oluyor yani birinci ayaklar çok enteresan. Sığdıramıyoruz. Yani atın bir şeyi de yok ki önerelim yani. Şundan dolayı önerebilirim falan. Yani yazmaya yer arıyorum ama atta bir şey yok. Ama çıkıyor geliyor işte. Satış koşusuydu zaten bugünkü. on yedi handikap nasıl olacak bakalım. İlk şans dört numaralı Little Frankel'da son yarışı mükemmel. Yani yetmiş üzeri performansları var. A formüle geliyor. Derece on bir şurada. Çim pistte bir sıfır dokuz seksen dokuz gibi mükemmel bir derecesi var. Ve Özcan Yıldırım'la start alacak. İlk şansı kesinlikle dört numaralı Little Frankel hak ediyor. beş numaralı Bello Boy. Kısa mesafenin iyi atı. Sürekli on biri onu yapan bir isim. yetmiş civarı performansları da var. Ayhan Kurşun'la start alıyor. kırk altı günlük arası var ama bu safkan ben çok kalitesine inandığım bir safkan. E, pedigrisi zaten çok iyi yani. E, sürekli iyi koşacaktır. Arasından dolayı belki biraz geri planda kalabilir ama ben beş numaralı Bello Boy'un iyi koşacağını düşünüyorum. İlk ciddi rakibi yedi, daha sonraki rakipleri yedi numaralı Velox. Ee, özellikle istikrarlı bir safkan, yani on biri sürekli yapıyor. Son dört yarıştır on bir içerisinde koşuyor. Onun da performansları yetmiş civarında. Gördüğünüz gibi yetmiş civarı performanslar, on bir civarı dereceler. Kısa mesafeli olması safkanları birbirine çok yaklaştırıyor. Vedat Abiş de start alıyor. Gayet iyi bir binici. Yeterli dereceleri var. Şurada bir tane onluk derecesi var İstanbul'da çim pistte. Yani kaliteli bir safkan. Üçüncü sırada yedi numaralı Velox var. Daha sonra iki numaralı Oppenheimer. Son koşusu kötü. Ee, yine ama ondan önceki yarışlarında seksen üstü birçok performansı var. Ali Yıldız üzerine görünce de mutlaka bir şeyler görmüştür diye düşündüm. İdmanına baktım, güzeldi. En iç kulvardan start alıyor. Bir kötü de e, kilo dezavantajı var tabii. Ondan dolayı dereceler on birlerde geziyor. Bu koşu nazarında yeterli olabilir. En iç kulvar avantajıyla falan, kalitesiyle, idman görüntüsüyle bir şansı olabilir. Yani sıralama dahilinde sizler yeriniz varsa ekleyebilirsiniz bu ismi. Daha sonra bir numaralı Jack Sparrow çok yaşlandı. İdmanda da ne bileyim çok e, ne kötü ne iyi. Dereceleri on birlerde. Bir tane şurada onluk derecesi var. E, zaman zaman iyi koşuyor yani. seksen sekiz performans, onluk dereceleri falan yapıyor. Kapalı kutu bir isim. Ama yaşı ilerleyen bir safkanın çok kısa mesafede ben gitgide geriye gideceğini düşünüyorum. E, o yüzden de çizgi gerisini önereceğim. Ve son olarak da altı numaralı Sofian'la son üç yarışı yetmiş. Şurada bir tane on doksan dokuzluk faulle kazanmış olduğu bir yarış var ama faul yapsa da yine de onu yaptı yani sonuçta. Daha önce de onu var. Zaman zaman ters koşuyor, zaman zaman çok kötü koşuyor. Hani idman görüntüsünü çok beğenmedim. Yazıp yazmama konusunda kapalı kutu diyorum. Yani küçük oynuyorsanız üç safkanla geçebilirsiniz. dört, beş, yedi arkasına iki, bir, altı sıralamasını önereceğim. İlk ayakta yatmaktan bıkanlar için. Üçüncü koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik pistte mücadele edecekler. Alternatif bir tek adayı var. O gelmezse ortalık karışır. Sadece gelmeyecek olanları eleyip geri kalanlarını söyleyeceğim.
Bir numaralı Keçikan. Normalde otuz üzeri performansı var. Tüm yarışlarında son koşudan A formu alırken yirmi altılık güzel bir derecesi var. Daha önce de yirmi beş buçuk yapmıştı. Çok iyi bir jokey. Vedat Abiş'le start alıyor. Keçikan normalde kazanmaya yakın. Ee, ama kazanmazsa ortalık karışır. Başka bir tek tercih ettiğim için arkasındaki diğer safkanları sıralama olmaksızın bahsederek geçeceğim. iki numaralı Brave Jumper bir kez koştu. Kapalı kutu ama otuz performans yirmi altı içerisinde bir derece var. Yani tek yarışta bunu yapması güzel. Çim pistte yaptı tabii ki bu aradan sonra. yüz yetmiş yedi günlük bir arası var ama idmanını beğendim. Vali Yıldız'la start alıyor. Baba Kaneko etkili olabilir. Daha sonra üç numaralı Gohan. İdman görüntüsü iyiydi. Derecelerine baktığımda ortalama dedim ama yumuşak pistte şurada yirmi altı var. kırk performans var. Son koşularında işte, e, aradan sonra döndükten sonra iki tane yarış yaptı. Son yarışta bir otuz performans ve yirmi yedinin diplerine bir dereceye sahip. Mehmet Kaya biniyor. İdman görüntüsü fena olmadığı için şanslı olabilir. dört numaralı Koç Aslan kırk bir performansı var. yirmi beşlik derecesi var. Son koşularında bir düşüşte ama Ayhan Kurşun devam ediyor üzerinde. Şanslı olabilir. beş numaralı Lucky Breath son iki yarışında iyi performanslar elde etti. Derece olarak biraz geride, işte yirmi yedilerde kaldı ve binici dezavantajı var. altı numaralı Neo Eri üç yarışında kırk civarı iki tane performansı var. yirmi beş içerisinde bir derecesi var. Onun da apranti, yani binici dezavantajı var. Apranti ile start alıyor. Kazanmak istemiyor mu düşüncesi yine bende oluştu. Ee, bu safkandan sonra da dokuz numaralı Maşita son koşusunu çok kötü koştu. Ondan önceki yarışı mükemmeldi. yirmi altı içerisinde. Yani ne koşacağı yine belli olmayan bir safkan. kırk üç günlük aradan geliyor. Ee, burada yani bir numaralı Keçikan tek yazabilirsiniz. Ama gelmezse ortalık karışır. iki, üç, dört, beş, altı, dokuz diyeceğim. Bu zor yarışta. Dördüncü koşu şartlı dört mücadele. dört yaşlı Araplar iki bin sentetik pistte mücadele edecekler. Burada da alternatif bir tek adayı var. Ee, ama riskli, onu söyleyeyim. yedi numaralı Sürgün Batur son koşusunda yetmiş dört performans, A form ve iki on sekiz yetmiş birlik bir dereceye sahip. Uzun mesafede ve son yarışında yapmış olması, üzerine de Vedat Abiş'in olmasından dolayı riskli bir tek adayı olabilir diyorum. Ama bence rakipleri var. iki numaralı Koca Efe. Son iki yarışı altmış dokuz performans. Kısa mesafeli bir yarışta da olsa iki on sekizin diplerinde bir dereceye sahip. Gayet iyi bir derece. E, son koşuları da iyi. Mehmet Kaya ile start alıyoruz. O aynı binicisiyle tehlikeli bir isim. Kalitesi var. Ve, e, daha sonrasında da beş numaralı Efe Mete Bey. E, şurada yetmiş iki ve seksen birlik performansları var. E, bakıyorum çim pistte iki on altı, sentetikte kısa da olsa iki on yedi kırk üç. Uzayan mesafe aleyhine olabilir ama kendisini tanıyan bir aprantiyle start alıyor. Son koşudan A formülü ayrılıp iki on sekiz doksan beşte bir derece var. Ne koşacağını tahmin edemediğim bir safkan yine. Eğer yedi numaralı Sürgün Batur beklediğimiz gibi koşmazsa rakip olabilir. yedi iki yedi çizgi iki beş şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yani son derece tercihlerin öne çıktığı bir program gibi gözüküyor. Onu defalarca söylüyorum. beşinci koşu satış üç mücadele dört yukarı İngilizler iki bin sentetik pistte mücadele edecek.
İki safkanı öncelikle, bir safkanı da sürpriz önereceğim. İlk şans beş numaralı Rabatto'nun son üç yarışı seksen doksan civarı iki sıfır ikilik bir derecesi var. E, bu denli uzun mesafe biraz uzun da biraz eksik gibi gözüküyor ama çok yüksek performanslar ortaya koydu. beş ve iki, iki sıfır beş ve iki sıfır ikilik güzel dereceleri ve bu kez üzerinde de Özcan Yıldırım gibi son koşularına nazaran çok daha iyi bir biniciyle start alıyor. beş numaralı Rabatto ilk şansta. En ciddi rakibi uzun mesafenin niyatı bir numaralı Bahreyn. O da son iki yarışı seksen bir ve doksan beş performans gibi çok yüksek. Derece olarak iki sıfır dört doksan beşi yapmış gibi gözüküyor. E, derece olarak Rabatto daha iyi form. Genel istikrar olarak Rabatto daha iyi ama uzun mesafede olması doksan beşlik performans iki sıfır dört derece. Ali Yıldız gibi bir jokey kesinlikle şanslı. Küçük oynuyorsanız bu iki safkanla geçebilirsiniz. Ama sürpriz için sekiz numaralı Hitman diyeceğim. Son koşudan B form alırken iki sıfır dört seksen altı gibi çok iyi bir derece son koşusunda yaptı. E, performansında bir artış var. Apranti dezavantajı var. Yazıp yazmamayı size bırakıyorum ama son koşudaki derecesinden dolayı bir şans verilebilir. Sürpriz aranabilir. beş bir çizgi sekiz şeklinde. altıncı koşu meydanı üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik piste koşacaklar. Hani bu meydanda gerçekten o kadar zor ki sadece gelmeyecek, e, safkanları eledim. Geri kalan safkanlardan bahsedeceğim. Sadece bir favori ismimi söyleyeyim. sekiz numaralı Urashan son koşusundan bir yirmi beş kırk dört gibi güzel bir derece alırken ara ara otuz üzeri performans son koşudan B aldı. Sonlarda güçlü geldi. Görkem Özçelik'le start alacak. Tabii Vedat Abiş'in tercih etmemesi, e, bir soru işareti ama son derecesi ve performansı iyi ve yine kötü bir, çok da kötü bir binici bilmiyor. Son dönem formsuz da olsa sekiz numaralı Uğraşan idman görüntüsü de yok. O da bir soru işareti, onu söyleyeyim. Yani ilk şansı ona vereceğim ama yine de. bir numaralı Astra İnat son üç yarışında da otuz performans. Bu kez üzerine Vedat Abiş var. Dereceleri yirmi altılarda. Urasan'a göre yarım saniye daha kötü. Son koşusu bir yirmi dokuzlarda uzayan mesafede işte beklenen bir koşma. Daha e, uzun mesafede etkili koşabilir demiştim aslında sonlarda güçlü geldiği için ama yani ortalama bir performans ortaya koydu. Kısa da yine yirmi altılarda devam ediyor. Şanslı bir diğer isim. Daha sonra iki numaralı Freccia tek yarışında otuz yedi performans aldı. Onun derecesi biraz kötü. yirmi sekizlerde kalmış. Ne koşacağı soru işareti. üç numaralı Here to Go. Ee, normalde bence grubun en kaliteli isimlerinden biri bu safkan. İdman görüntüsü fena değil. Eşkali çok iyi. E, aradan geliyor olmasından dolayı soru işaretim var. Bir de Mertcan Çelik biniyor. Ali Yıldız tercih etmemiş. Oradan bir soru işaretim var. E, dört numaralı Kuzey Efes'i son yarışında otuz performans alırken yirmi altının diplerine bir derece ve Mehmet Kaya ile start alıyor. elli günlük bir ara var. O da soru işareti olan kısım bu. beş numaralı Let for Cansu otuz performans B form ve Ali Yıldız start alıyor. yirmi altı işte bir derecesi var. İdmanı da güzeldi. Dilbağ takısından sonra böyle bir performans yapmış olması performansın ileriye gittiğini gösterir. altı numaralı Lorette de, e, genel olarak otuz performans. E, derecesi biraz yirmi yedilerde kalmış ama idman görüntüsü çok iyiydi. Özcan Yıldırım'la start alıyor. İyi bir pedigriye de sahip. Şanslı olacaktır. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı sadece gelmeyecekleri elemeye çalıştığım bir koşu.
Ama siz tuttuğunuz safkan varsa da bekleyin ya da çıkartın. O koşu onları size bırakıyorum. Zor bir koşu. Son koşu şartlı üç mücadele. dört yukarı Arap dişi safkanlar bin dört yüz sentetik piste koşacaklar. Burada on iki numaralı Kılıç Aslı'ya sığınacağım. Normalde hani kalabalık bir koşu, zor bir koşu ama yani kalite olarak çok farklı gözüküyor. Hani doksan civarı performanslar, bir otuz üç sıfır beş gibi rakiplerinden çok açık ara bir perf- dereceye sahip. Performansları da öyle aynı şekilde. Aynı jokey Mehmet Kaya ile start alıyor. Tek dezavantajı kulvarı gibi gözükse de uzun bir düzlük var önünde. Yani bin dört yüz startı. Yani önünde bir en az bir üç yüz elli dört yüz metre var yerini almak için. Mehmet Kaya bunu yapacaktır. Uygun rakipler arasında kazanmasını bekliyorum. on iki numaralı Kılıç Aslı'nın yüksek performans bir otuz üçlük derecesiyle kazanmasını bekliyorum. Bu şekilde bültenin açıklama kısmına ekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Herkese iyi bir pazar günü. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.